Saat üçü çeyrek geçiyor, göremiyor Adem Aleyhisselam. Bir nezarethane bekliyor orada. İyilerin iyilikle ağırlandığı nezarethane, kötülerin sille tokat dövüldüğü nezarethane. Yani kabir hayatı, ruhlar alemi. Adem babamız Muhammed gönderildi mi? Son peygambere mi sıra geldi? Öyleyse kıyamet yakındır diyor. Can kardeşlerim, kapıyı açıyor. Hoş geldin ey hayırlı evlat. Ey hayırlı oğul, hoş geldin. Birbirlerini tanıyorlar, tebrikleşiyorlar. Nereye gidiyorsun? Yolculuk neresi? Rabbim huzuruna çağırdı. Sidre-i Münteha'ya. Adem babamız tebrik ediyor. Bana böyle bir makam verilmedi evladım Muhammed. Bana böyle bir ibadet, böyle bir şeref verilmedi. Ne mutlu sana. Allah seni huzuruna çağırıyor. İsa ve Yahya, ikinci kat sema. Subhanallah. Hazreti İsa ve Yahya aleyhisselam onlarla tanışıyor. İkisi de garip hayatı olmuş. İsrailoğullarının peygamberi İsa aleyhisselam ve Yahya teyzesinin oğlu. Teyzesinin oğlu yirmi yaşında asılarak öldürülmüş bir peygamber. Hazreti İsa ve Hazreti Yahya ile tanışıyor, konuşuyor. Sonra Yusuf peygamber üçüncü kat sema, sonra dördüncü kat semada Hazreti İdris aleyhisselamla tanışıyor. Değerli kardeşlerim, Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam beşinci kat semada Harun peygamber, altıncı kat semada Musa, yedinci kat sema. Oradan sonra Sidre-i Münteha, yedinci kat semada peygamberlerin babası İbrahim Halilurrahman'la karşılaşıyor. Onunla tanışıyor. O da tebrik ediyor. O da tebşir ediyor. Ey Muhammed diyor. Rabbinin huzurundan geri ümmetinin arasına gidersen, De ki onlara, cennette ağaç dikmek istiyorsanız, cennette ağaç, senin için daha çok ağaç dikilsin istiyorsanız, dünyada Subhanallahi ve bihamdihi Subhanallahil azim, bunu çokça tesbih çekin. Bunun her biri ağzınızdan çıktıkça bir ağaç dikilir sizin için. Her birinde bir ağaç dikilir. Cennetini ormana çevirirsin. Can kardeşlerim, Subhanallahi ve bihamdihi Subhanallahil azim, Estağfirullah. Değerli kardeşlerim, Miraç'la alakalı Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de Bismillah şöyle Necm suresi beş ve on sekizinci ayetlerde bu olayı anlatıyor, Miracı. Bismillah. Allemehu şedidul guva zû mirrah festeva ve huve bil ufikil a'la. Onu çok güçlü niteliklerle donatılmış Cebrail öğretti. O ufkun en yüce noktasındayken asıl şekliyle gördü. Yani ona göründü Cebrail aleyhisselam. ثُمَّ دَنَا فَتَدَلَّا. Sonra o yaklaştıkça yaklaştı. Yani Cebrail gidemedi. Resulullah daha da yaklaştıkça yaklaştı. فَكَانَ قَابَ قَوْسَيْنِ قَوْسَيْنِ اَوْ اَدْنَى. Öyle ki, öyle idi, iki yay kadar, iki yay kadar, hatta ondan daha yakın oldu. فَاَوْحَا اِلَى عَبْدِهِ مَا اَوْحَا. Böylece kuluna Allah vahyini iletti. Bu ne? Amener Resulü var ya, Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinin son iki ayeti. İşte o Miraç gecesinde bizzat Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a Allah'ın bizzat vahyiyle meydana geldi. Kur'an-ı Kerim'de bütün ayetler Cebrail Aleyhisselam'dan getirilmiştir Allah tarafından. Cebrail getirmiştir. Bu iki ayeti Kur'an-ı Kerim'de Cebrail getirmedi. Biz bizzat Resulullah'a Allah vahyetti.
Ma kezebel fuadu ma ra'a. Gözün gördüğünü ma kezebe, yalanlamadı. El fuadu, kalp, kalp ya, ya, yalanlamadı. Ma ra'a, gözün gördüğünü kalp yalanlamadı. Efetumârûnehu alâ mâ yara. Şimdi siz şüpheye düşüp gördükleri hakkında onunla mı tartışmaya kalkıyorsunuz? وَلَقَدْ رَآهُ نَزْلَةً اُخْرَى عِنْدَ سِدْرَةِ الْمُنْتَهَا. Andolsun ki onu, yani meleği iniş esnasında en sondaki sidre ağacının yanında bir daha gördü. İndeha cennetul me'va, ki onun yanında me'va cenneti vardır. Yani Cebrail'in Hazreti Muhammed'i dönerken beklediği yer, onu tekrar gördüğü yer, bıraktığı yer, onun yanında me'va cenneti vardır diyor Allah. İz yağşez sidratel ma yağşa. İz yağşe sidrate. O an sidreyi bürüyen ma yağşa bürümüştü zaten. Sidreyi bürüyen bürümüştü. Değerli kardeşlerim, yine on yedinci ayet. Ma zâgal basaru ma daga. O anda gözü ne kaydı ne de hedefinden şaştı. Yani hani biz biri dikkatli bakmayınca sağa sola bakma, bak buraya dikkatli bak deriz ya. Allah onu kastediyor. Hazreti Muhammed o gece gördüklerini gözü ne sağa sola kaydı, ne şaştı, ne de hedefini şaşırdı. Görmesi gerekeni gösterdi Allah. لَقَدْ رَأَى مِنْ آيَاتِ رَبِّهِ الْكُبْرَى. Hiç şüphesiz o Rabbinin ayetlerinden en büyüğünü görmüştü. Değerli kardeşlerim, kıymetli dostlar, bu işte mübarek kitabımızda miracı anlatan, İsra ayrı, Miraç ayrı. İsra şuradan şuraya gelmek. Yani yeryüzünde bir yerden bir yere gelmek. Miraç ise yeryüzünden göğe yükselmek. Uruc etmek, yukarı doğru yükselmek. Dolayısıyla İsra buradan buraya, yani Mekke'den Kudüs'e gitmek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.